Herkese merhaba. Bugünkü videoda berbat hisselere yatırım yaparsak ne olur bunu inceleyeceğiz. Bu fikir aslında nereden geldi aklıma? Büyük Yatırımcılar kitabında John Templeton fiyatı aşırı düşmüş hisselere yatırım yapıp bekliyordu ve bir yıl, 2 yıl sonra ise kat ve kat getiriler kazanıyordu. Aslında buradaki temel mantık şu: piyasa efficient değil, verimli çalışmıyor. O yüzden hisseler çok değerlenebildiği gibi çok çok az da değerlenebiliyor. Bir hissenin fiyatı patronuyla ilgili bir sorun olabilir, yönetimiyle alakalı bir sorun olabilir, makro sorunlar olabilir, sektörle alakalı sorunlar olabilir. Satış yiyebiliyor ve fiyatı çok düşebiliyor. Biz de burada aslında inanılmaz derecede düşmüş hisselere yatırım yaparsak neler olacak buna bakacağız. Burada iki tane kriterimiz var. Birincisi dolar bazlı değeri son bir yıl içinde %80'den aşağıda olması gerekiyor. Yani 100 liraysa son bir sene içinde fiyatın 20 liradan daha aşağıda olmasını bekliyoruz. Dolar bazında 20 dolardan daha aşağı olmasını bekliyoruz. İkincisi ise ortalama hacmin düşmesini bekliyoruz. Yani burada insanlar, yatırımcılar hisseyi satmış ve artık illallah demiş. Burada bir hacim de oluşmamış olsun. Hacimin düşüklüğü de bizim için kritik. Hacmimiz yok, fiyatımız hareket etmiyor, fiyatımız çok düşmüş. Biz bunları alıp bir yıl beklersek ne olur? Buna bakacağız şimdi. Burada bir strateji hazırladım ben. Stratejiyi çalıştırıyorum. Strateji BIST tümde çalışacak. Yani BIST'teki tüm hisselerde bu strateji koşacak. Haftalık bazda bakıyoruz ve dolar bazında hisseleri inceliyoruz. Çünkü TL biliyorsunuz çok volatil, bir sene içinde çok fazla oynayabiliyor. O yüzden oradaki değer artışı ya da azalışı manasız olabilir bizim için. Sistemi çalıştırdıktan sonra ben bunu aslında hazır olarak Excel'e de aldım. Sistemimiz şöyle çalışıyor. Ondan bir bahsedeyim. Sistemimizde bir al koşulumuz var. Az önce bahsettiğim gibi işte kapanış, yani bir sene içindeki hisse fiyatından %80 dolar bazında düşükse ve şurada da işte 4 haftalık hacim ortalaması 52 haftadan düşükse gibi bir koşulumuz var. Kritik konu şu, biz bunu hiçbir şekilde satmıyoruz. Bir sene bekliyoruz. Yani biz hissemizi aldık, bir sene boyunca elimizde tuttuk, bir sene sonra sattık. Ne olacak? Burada tabii ki %20'yi işte %30, %40, %10 yapabilirsiniz. Hacimle oynayabilirsiniz. Ya da işte kar realizasyonu için 10 katına geldiğinde aslında bunu satabilirsin diyebilirsiniz. O size kalmış. Ben burada temel olarak çok fazla satış yemiş hisselerde çok fazla çeşitlendirme yaparak, yani belki onlarca Yüzlerce hisse aynı anda alarak ve tutarak bir şeyler yapılabilir mi? Bir alfa yaratılabilir mi? Bunu incelemeye çalışıyorum. Sonuçlar şurada aslında. Onu da size göstereyim. Şimdi 23 kattan, yani dolar bazında 23 kattan dolar bazında %84 değer kaybına kadar farklı skalalarda siz de görüyorsunuz aslında. Şurada da scatter plot'ta çizdirdim. Aslında stratejinin güzel yanı şu. Her bir hissenin maksimum kaybedebileceği miktar 1000 dolar. Yani isterseniz siz buna 1000 lira deyin. Ya da işte 100 lira deyin, ne derseniz deyin. Ama en çok getiren hisseler 23 kat getiren Senkron Siber Güvenlik Yazılım, Denge Yatırım Holding 13 kat dolar bazında, Rodrigo yine 13 kat, Sky Financial Technologies 11 kat, Martı GMO 5 kat, Etiler Gıda 3 kat vesaire diye aşağı doğru iniyor. Ama bunun tam tersi olarak işte Beyaz Oto kiralama %84 kayıp getirmiş. İşte Yeşil Yatırım %69 kayıp, Nibaş %62 kayıp. Ama güzel yanı şu, alt taraftaki risklerimiz limitliyken üst taraftaki getirimiz limitsiz. Yani bir nevi opsiyon gibi de düşünebilirsiniz bunu. Şimdi bunun ortalamasına baktığımızda hisse başına %99'luk bir getiri gibi düşünebilirsiniz ortalamasını aldığımızda bunun. Ama burada şuna dikkat edin lütfen. Ben bu backtest'i 2014-2024 arasında yaptım. Yani 10 yıllık bir backtest var burada. Ama bu demek değil ki 10 yıl bekledikten sonra biz bu getiriyi elde edeceğiz. Bu aslında şu demek. Buradaki hisselerin hepsi asenkron bir şekilde işlem yapılan, hepsi 1000 dolar, 100 dolar, işte siz ne yatırım yapmak istiyorsunuz? Yatırım yaptığınız ve bir sene boyunca tuttuğunuz. Yani hedef girişim sermaye 2015 yılında işleme girilmiş ve 2016 yılında çıkılmışken işte senkron güvenlik yazılım için 2019'da girilmiş, 2020'de çıkılmış olabilir. Sonra 2020'de tekrar girilmiştir, 2021'de çıkılmıştır. Ama dediğim gibi yani hepsinin maksimum zararı 1000 dolar. Ama karlar gördüğünüz gibi 23 kat, 13 kat, 11 kat gibi yatırım getirileri mevcut. Burada da aslında dağılımını görebilirsiniz. Şurada logaritmik grafiğini aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi ortalama getirisi hisse bazında %99 dedik. Ortanca ise %3. Ama ortanca yani getirileri çoktan aza doğru sıraladığımızda ortada kalan ortancayı veriyor. Ama bu çok da mantıklı değil baktığınızda. Çünkü bizim yarattığımız alfa getirinin pozitif tarafındaki uç noktalardan kaynaklanıyor. Yani biz artı 100 ile eksi 100 arasında salınmıyoruz. Artı 23 katla eksi 1 arasında salınıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Buradan da ortalamanın %99 olduğunu görebilirsiniz. Tabii siz buraya ek filtreler de ekleyebilirsiniz. İşte Borsada işlem gören dolaşımdaki pay oranına bakabilirsiniz. Belki ne bileyim ortağını bildiğiniz hisseler vardır ve hiç girmek istemiyorsunuzdur. Böyle şeyleri filtreleyebilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim. Ne kadar çok hisseye riski dağıtırsanız o kadar faydalı olacaktır ve o kadar kazançlarınız da alfa yaratabilecektir diyeyim. Umarım video yeni ufuklar açmıştır. Belki biraz düşündürtmüştür. Yani illa yatırım yapacağımız hisse geleceği çok parlak bir hisse olmasına gerek yok. Çok fazla satış yapılan hisselerden de, undervalued hisselerden de belki bir şeyler yapılabilir. Burada da küçük paralarla siz de backtestinizi kendiniz yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.